Evet, şimdi çok hafif bir tatlı yapacağız. Kedi dilli muhallebi yapacağız. Üzerini de çikolata ganajıyla süsleyeceğiz. Bunun için 1 litre sütümüz var. 1 yumurtanın sarısı, 5 yemek kaşığı şekerimiz, 6 yemek kaşığı tepeleme unumuz var. Koyuyoruz. Ve içerisine bir şekerli vanilin koyacağız. Daha sonra bunu pişireceğiz. Pişirdikten sonra muhallebimiz kıvamını aldıktan sonra karıştıralım. Tereyağımızı koyacağız. Tereyağımız da bir yemek kaşığı, birazcık fazla da olabilir. Daha sonra muhallebimizi soğumaya alacağız. Muhallebimiz iyice soğuduktan sonra içerisine bir paket labne koyacağız. Daha sonra da kedi dillerimizi Nesquik ister sıcak çikolatayla ıslayıp aralarına muhallebi koyup iki kat yapacağız. Üzerine de çikolata ganajımızı dökeceğiz ve çok hafif bir tatlı yapacağız. Muhallebimizi iyice karıştırdım. Şimdi bunu pişmeye alacağım. Altını açalım. Evet, şöyle muhallebimizi pişirelim. Evet, muhallebimiz çok güzel pişti. Altını kapattık. Şöyle de göstereyim. Tereyağını ekliyoruz. Karıştıra karıştıra pişirdik. Tereyağı da eriyene kadar şöyle güzelce çırpalım ki yağ içerisinde güzel erisin. Hepsi özdeşsin. Özdeşleşsin. Söyleyemedim. Evet. Daha sonra muhallebimizin soğuması için buzdolabına koyacağım. İyice soğuduktan sonra labnesini koyacağız ve blenderla çırpacağız ki iyice özdeşleşmesi için. Yağımız çok az kaldı. Şöyle. Kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Labneyi koyduktan sonra lezzeti de güzel oluyor. Yedire yedire çeviriyorum. Evet, şimdi tatlımızı dolaba alacağım. Evet, tatlımız iyice soğudu. Şimdi labnemizi koyacağız içerisine.
Şöyle labnemizi koyduk. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi çırpıcı. Şöyle yapalım şimdi. Evet, şimdi de kedi dillerimizi ıslayıp tatlımızı yapmaya geçiyoruz. 1,5 su bardağı ılık sütümüz, 3 yemek kaşığı da Nesquik'imiz var. Evet, şöyle karıştıracağız. Ilık olacak. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Kedi dillerimiz de güzel ıslanması için. Karıştıralım şöyle. Güzelce karıştırdık. Şimdi başlıyoruz tatlımızı yapmaya. Öncelikle kedi dilimizi açalım. Islıyoruz güzelce. Muhallebisini dökeceğiz. Şöyle güzelce yedirelim. Biraz daha dökelim. İki kat yapacağız.
Şöyle düzleyelim. Şimdi ikinci katımıza geçelim. Yapacağız. Tatlımız da böyle oldu. Evet, şimdi tatlımızın ganajını yapıyoruz. Ganajımız için <clears throat> bir paket krema, sıçrattı. Kremamızı koyuyoruz. Şöyle alayım. Altını yakalım. Çok açmıyoruz. Hafif biraz ılıtacağız. Isıtacağız. Daha sonra kapatacağız. Onun sıcağında çikolatamız eriyecek ve ganajımız olacak. Şöyle çikolatamızı hazır hale getirelim. Böyle bir paket çikolata koyuyorum ben. Çok fazla da koymuyorum. Zaten büyük borcamda yapmadım. Kare borcamda yaptığım için. Eğer borcamımız büyük olursa çikolatamızı da fazla koyabiliriz. Ama bu yeterli oluyor. Şöyle hazır dursun. Tavamız ısınsın. Kremamız bir tık ısınsın. Çok kaynar yapmayacağız. Çikolatalarını içine koyacağız ve sıcağında eriyecek çikolata. Daha sonra ganajımızı tatlımızın, muhallebimizin üstüne dökeceğiz ve dolaba soğumaya alacağız. Daha sonra tatlımız hazır hale gelecek. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun diyorum. Çok hafif ve güzel bir tatlı oluyor. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Ailecek de yiyebilirsiniz. Azıcık ısıtayım.
Evet. Anne, ben de yemek istiyorum. Wow, çikolata.
Evet.
Çikolata yemek istiyorum.
Ben sana başka vereyim anneciğim.
Tamam.
Evet, kremamız güzelce ısındı. Altını kapatıyoruz ve çikolatalarımızı koyuyoruz. Sıcağında karıştıra karıştıra çikolatalarımızı eritiyoruz. Ganajımız da hazır oldu. Kıvamı da gayet güzel oldu. Şimdi tatlımızın üzerine döküyoruz. Daha sonra soğumaya bırakacağız. Şöyle de hatta alalım. Tatlımızın üzerine şöyle güzelce yedirelim. Daha şöyle daha güzel yedirmiş oluruz sanki. Evet, tatlımız hazır. Buzdolabına gidiyor. Daha sonra dilimleyeriz. Servis edebiliriz. Afiyet olsun.